17. yüzyılda İstanbul Osmanlı İmparatorluğu'nun ticaret ve kültür merkeziydi. 1655 yılında kente gelen Fransız seyyah Jean de Thévenot, pazarların bolluğu ve düzeninden övgüyle bahseder. Ona göre sebze ve meyveler Avrupa'ya kıyasla ucuzdur ve mücevher değerine satılmaz. Osmanlı esnaf teşkilatları ve loncalar fiyat denetimi ve adaletli ticaretten sorumluydu. Tartı aletleri devlet memurları tarafından sıkı biçimde kontrol edilir. Hile yapan satıcılar para veya sopa cezasıyla karşılaşırdı. Thévenot bir çocuğa eksik soğan veren satıcının değnek cezası aldığına bizzat şahit olduğunu aktarır. Bu disiplinli sistem alışverişi güvenli kılar, halkın yanı sıra yabancı ziyaretçilerin de takdirini toplardı. Thévenot'un notları yalnızca kişisel izlenimler değil, Osmanlı şehir hayatının ekonomik adalet anlayışını gösteren değerli bir tanıklık olarak kabul edilir. Avrupa'nın pahalı ve dağınık pazarlarıyla kıyaslandığında İstanbul'un düzeni ve fiyat istikrarı dikkat çekiciydi.